Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta bunu yapmıyorsanız berbat bir oyuncusunuz diyebileceğim mükemmel taktiklerden bahsedeceğim. Şimdi ilk taktiğimiz Sage ile Bind haritasındayız. Evet, şimdi karşıda e, rakip takım B'ye bombayı kurmuş. Siz de geldiniz ve buraya bakmanız gerekiyor. Hemen geliyorsunuz buraya. Şu köşeye. Şöyle altınızı bu lan. Evet, güzel. Şöyle çıkıyorsunuz. Buradan gözetliyorsunuz. Buradan böyle pikliyorsun falan, bakıyorsun. Gördü adamı, tak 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 sıkıyorsun. Alıyorsun adamı. Bir diğer taktiğimiz şu tarafta mıydı? Ee, heh, şu tarafta. Ee, savunan tarafta bunu yapı yapıyor. Şu, mesela siz de o hareketi yapacaksınız. Yapmadan önce buraya gelip şöyle duvarı şöyle koyamadık bakayım. Şöyle koyduk. Evet.
Baştan yapalım.
Tamam. Dur. Niye kırıyorsun? Gerek yok, gerek yok. Gözüküyor buradan. Buradan tam buradan girişi tamamen kapatıp şuradan da gelişi kontrol edebilirsiniz. Şöylelikle. Şöyle kafa hizası zaten şuralar oluyor. Orada kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde de mesela oradan gelişi de e, counterlayabilirsiniz. Onun dışında bir diğer hareketimiz, hemen koşarak gidelim. Videoyu kesmeyelim. Toplu bir şekilde gösterelim. Evet. Bir diğeri de burada base'de operatörle uzaktan midi kesmenin bir taktiğidir. Mesela mid'e geçsen Mert, ben buradan elimde operatör olduğunu varsayıyorum ve buraya koydum. Gördüğünüz gibi buradan mid'den arkadaşımızı çatır çatır göre buradan sıkabilirim. Hatta şöyle sizin için hemen elime operatör çekeyim. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde buradan görüp öldürebilirim. Evet, bir sonraki taktiğimize geçelim efendim. Şimdi Bind'da Yoru'yla devam ediyoruz. Peki ne yapacağız? Yapacağımız hareket şu. B'den A'yı kör edeceğiz. Körümüzü aldık. Tam olarak şu an görmüş olduğunuz noktaya e, bu zıkkımın şu artık kutumuzdur, konteyner mı ne derseniz onun tam üstüne gelip aşağı baktığınızda mouse'unuz tam buraya bakacak şekilde, lokasyon önemli. Denendi, onaylandı. Ve e, şu yukarıdaki köprü gibi şeyin altında destekler var gördüğünüz gibi. Bu desteklerin üçüncüsünün e, şu noktasına tam olarak atmanız lazım ama zıplayarak atacağız. Şu an e, deneyimiz kör olmak için bekliyor. Zıplayıp atıyorum ve kör oldu. Doğru mudur?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bu da böyleydi. Hemen bir sonraki şeyimize, hareketimize geçelim efendim. Yoru'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni bir taktiğimizi gösteriyoruz. Şimdi varsayalım ki içeri geç, çabuk içeri geç.
Aç Ghost'u geç içeri. Şimdi varsayalım ki e, bir rakip takımın adamı içeride duruyor ve siz de buraya girmek zorundasınız. Gördüğünüz gibi şu an benim takımda kalabilirsin. Seni göreyim maksat. Hani içeride olduğun gözüksün diye. Gör mesela içeride bizi bekliyor. Bizi öldü, hani giremiyoruz içeriye. Arkadan girersek her türlü öleceğiz. Ee, bu kapıyı açmamız lazım. Açma da kapıyı, ben açayım kapıyı. Ee, ne yapıyoruz? Yoruyla C skill'imizi alıyoruz ve tam e, şu e, birleşme noktalarını görüyorsunuz. Eğildiğinizde tam karşınıza gelen birleşme noktasının ortasına sağ kliği bıraktığınızda açılıyor. Ve o sırada da tak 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 işte hemen e, bırakıp kaçacaksınız. Yani yapacak hareket şu olacak. Hemen bırak kaç, sonra işte tık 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 çık sık falan gibisinden yapabilirsiniz diyorum efendim. Bu hareketin aynısı diğer karakterlerde de yapılıyor. Hemen öbür karakterlerimize geçelim efendim. Evet, ikinci bu kapıyı açmadaki karakterimiz olan Killjoy'dayız. Şimdi Killjoy ile nasıl bir e, alıyoruz? E, süreyi durdurur musun? Killjoy ile şöyle bir hareket yapacağız. Gene aynı senaryo geçerli. Rakip takım adamı içeride. E, biz buradan Q'ya basarak alarm botunu alıyoruz. Yine aynı lokasyona gelerek bunu bırakıyoruz ve koyamıyoruz.
Kuruluyor.
Ne kadar güzel.
Bot dönüyor.
Şöyle geliyoruz ve bunu lan koyamaz olduk bak.
Alarm botu çıktı. Geri çekiyorum.
Yine aynı lokasyon.
Alarm botu kuruluyor.
Allah Allah. Hı.
Alarm botu çıktı.
Koyuyoruz. Yine açılıyor. Yine tabii içeride rakip takım böyle. Aynı onunla kapışıyoruz ve mümkünse işte alıyoruz. Tek Killjoy'u da geri çekip tekrar koyabilme olayı olduğu için biraz daha efektif aslında Killjoy'da baktığınızda bu olay.
Alarm botu kuruluyor.
Diyelim ve bir sonraki karakterimize geçelim.